Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 4. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 2. ünite yani Kültür ve Miras ünitesinin değerlendirme çalışmasını hep beraber yapacağız. Böyle soru çözüm videolarında sevgili öğrenciler soruyu gördüğünüz anda videoyu durdurup kendi cevaplarınızı bir yere not aldığınız takdirde ve daha sonra benim cevaplarımla karşılaştırdığınızda kendinizi daha iyi ölçebileceğinizi düşünüyorum. Umarım bu tavsiyelerime uyarsınız. Şimdiden sınavlarınızda, derslerinizde başarılar diliyorum. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurularımdan da haberdar olabiliyorsunuz. Şimdi sorulara geçebiliriz. Evet. İlk sorularımız boşluk doldurma soruları. Evet. Kullanacağımız kelimeler İstiklal Yolu, etnografya, milli, Antep, kahraman, başkomutanlık, egemenlik, şanlı ve birleştirici. Birinci cümlemiz, halk oyunları nokta nokta kültürümüzün bir parçasıdır. Buraya gelmesi gereken en uygun kelime tabii ki milli kültürümüzün bir parçasıdır olacak. İkinci cümlemiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi milli mücadelede gösterdiği kahramanlıklar nedeniyle Urfa ilimize nokta nokta unvanını vermiştir sevgili öğrenciler. Evet, Urfa ilinin aldığı ünvan Şanlı Urfa olmuştur. Şanlı ünvanını almıştır. Biliyorsunuz milli mücadelede 3 tane ilimize kahramanlık ünvanı verilmiştir. Onları şimdi diğer sorularımızda da göreceğiz. Üçüncü cümlemiz Mustafa Kemal nokta nokta meydan muharebesinin ardından ordumuza ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vermiştir. Buraya gelmesi gereken en uygun kelimemiz Başkomutanlık Meydan Muharebesi olacaktır sevgili öğrenciler. Dördüncü cümlemiz Mustafa Kemal'in milli güçleri tek çatı altında toplaması onun nokta nokta bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Tabii ki Atatürk'ün birleştirici bir özelliğe sahip olduğunu gösterir sevgili öğrenciler. Şahin Bey nokta nokta savunması sırasında şehit düşmüş kahramanlarımızdan biridir. Şahin Bey Antep savunması sırasında şehit düşmüştür biliyorsunuz. Antep'in aldığı milli mücadeledeki ünvan da Gazi Antep olmuştur. Gazilik ünvanı almıştır. Bunu da bir hatırlatma olarak belirtmek istiyorum. Altıncı cümlemiz milli kültürümüzü yansıtan maddi kültür ögeleri nokta nokta müzelerinde sergilenir. Milli kültürümüzü yansıtan kültür ögeleri Etnografya Müzesi'nde sergilenir sevgili öğrenciler. Yedinci cümlemiz milli mücadelede üzerinde silah ve cephanelerin taşındığı İnebolu'dan Ankara'ya uzanan yola Ne adı verilmiştir? Tabii ki buna İstiklal Yolu denmiştir sevgili öğrenciler. Evet, diğer doğru yanlış sorularımıza devam etmek istiyorum. Birinci cümlemiz, gül yağı Kahramanmaraş yöremize özgü ürünlerden biridir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki yanlıştır. Gül yağı Isparta'ya özgü bir üründür. İkinci cümlemiz, aşık oyunu günümüzde de yaygın biçimde devam eden çocuk oyunlardandır. Evet, doğru bir kelimedir, cümledir diyoruz aşık oyununu. Üçüncü cümlemiz, düğün geleneklerimiz hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar gelmiştir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Tabii ki teknolojinin gelişmesiyle değişikliklere ve yenileşmelere uğramıştır. Mesela eskiden atla, deve ile gelin alınırken şimdi özel motorlu araçlarla gelin alma töreni yapılıyor biliyorsunuz. Dördüncü cümlemiz, ATATÜRK Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve Cumhurbaşkanı'dır. Tabii ki hepiniz biliyorsunuz. Bu doğru bir ifadedir. Beşinci cümlemiz, saklambaç oyunu geçmişte Karagüni adıyla anılmıştır. Karagüni. Saklambaç oyunu. Evet, tabii ki saklambaç eskiden Karagüni deniyormuş sevgili öğrenciler. Altıncı cümlemiz, Dalya iki kişi arasında oynanan bir çocuk oyunudur. Dalya iki kişi değil iki grup arasında oynanan bir çocuk oyunudur. Bunu unutmayın. Yedinci cümlemiz, milli mücadelenin savaş dönemi Mudanya Ateşkes Anlaşması ile sonuçlanmıştır. Ateşkes zaten savaşı bitiren anlaşmalar Ateşkes Anlaşması denir sevgili öğrenciler. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Bu da doğru bir ifadedir. Sekizinci cümlemiz, evlerimizde kullandığımız elektrikli aletler milli kültür ögelerimizdendir diyor. Tabii ki yanlış bir ifadedir. Kuvayi Milliye Birlikleri Batı cephesinde Fransızlara karşı savaşmışlardır. Batı cephesi diyor, dikkat edin. Batı cephesinde Yunanlara karşı savaştığımız için bu yanlış bir ifadedir. 10. cümlemiz, Fevzi Paşa milli mücadele sırasında Genelkurmay Başkanlığı yapmış komutanlarımızdan biridir. Bu da doğru bir ifadedir sevgili öğrenciler. Evet, şimdi kronolojik bir tarih sıralaması var. Ya da daha doğrusu olayların hangi tarihte gerçekleştiğini sıralayacağız. Başkomutanlık Meydan Muharebesi hangi tarihte gerçekleşmiştir? Evet, biliyorsanız hemen not alın. Tabii ki Başkomutanlık Meydan Muharebesi 30 Ağustos 1922 tarihinde gerçekleşmiştir. Büyük Millet Meclisi'nin açılışını hepiniz eminim çok iyi biliyorsunuz. 23 Nisan 1920 olduğu için 4 numarayla eşleştiriyoruz. İzmir'in işgali 15 Mayıs 1919. İşgaliyle kurtuluşunu karıştırmayın. Kurtuluşunun olduğu gün İzmir'de olduğu güne İzmir'deki üniversitelerden birine adını vermiştir. Onu birazdan açıklayacağım. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı tabii ki Kurtuluş Savaşı'nın da başlangıcı olan, milli mücadelenin başlangıcı olan 19 Mayıs 1919'dur. Büyük Taarruz'un başlaması da 7 ile eşleşir. Yani 26 Ağustos 1922. Mondros Ateşkes Anlaşması 30 Ekim 1918. Zaten bu anlaşmadan sonra milli mücadele için ATATÜRK hazırlıklara başlamıştır. Mudanya Ateşkes Anlaşması da milli mücadelenin bitişini ve savaşın bitişini gösteren bir anlaşmadır. Bu da 11 Ekim 1922'dir sevgili öğrenciler. İzmir'in kurtuluşu da 9 Eylül 1922'dir. İzmir'deki üniversitelerin birine de 9 Eylül Üniversitesi'dir. Bu yüzden ismini oradan Kurtuluş Günü'nden almaktadır. Evet, doğru yanlış sorularını da bitirdikten, eşleştirme sorularımızı da bitirdikten sonra çoktan seçmeli sorularımıza devam edebiliriz. Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi aile tarihi ile ilgili sözlü tarih çalışması sırasında sorulacak sorulardan biri olamaz? A. O dönemde ülkemizin nüfusu ne kadardır? Aile tarihi diyor, dikkat edin. B. Dedemin mesleği neydi? C. Almanya'ya hangi yıl gitmiştiniz? D. Nasıl bir evde oturuyordunuz? Aile tarihi dediği için ülkemizin nüfusu bizim ailemizle tarihiyle alakalı değildir. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde faaliyet gösteren milli kahramanlarımızdan biridir? A. Ali Saip Bey, B. Şahin Bey, C. Şerife Bacı, D. Yörük Ali Efe. Batı cephesi dediği için doğru cevabımız Yörük Ali Efe olacaktır sevgili öğrenciler. Üçüncü sorumuzda Mustafa Kemal'e kazandığı nokta nokta zaferi nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı verilmiştir. Cümlede boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Çanakkale, B. Dumlupınar, C. Sakarya, D. Trablusgarp. Hangi zaferden sonra Mustafa Kemal'e Mareşal ve Gazi rütbesi verilmiştir? Tabii ki Sakarya zaferi nedeniyle. Dördüncü sorumuz, Semih yukarıdaki sözlerinden Türklerin tarihte yaygın olarak oynadığı oyunlardan birini anlatmaktadır. Bu oyun hangisidir? Ne demiş Semih bakalım. Koyun, keçi ve danaların ön dizlerinden bulunan bir kemik ile oynanır.
Bu oyunda yere çizilen bir daire içine kemikler dizilir ve oyuncular ellerindeki kemiklerle daire içindeki kemikleri dışarı çıkarmaya çalışır. A. Aşık, B. Dalya, C. Saklambaç, D. Topaç. Evet, bu kemiklerle oynanan oyunun adı tabii ki sevgili öğrenciler aşık oyunudur. Günümüzde buna benzer bilyeler falan oynanabiliyor. Aşık oyununa benzer bilyeler oynanıyor. Diğer sorularımıza geçiyoruz. Tarihi kültürel mirasın korunması için yapılması gereken nelerdir? İkinci sorumuzda milli mücadele günlerinde yaşasaydınız vatanımızın kurtuluşu için hangi alanlarda neler yapmak isterdiniz, neden demiş. Tarihin ve kültürel mirasın korunması için sevgili öğrenciler, milli kültürümüzün değerlerini bilmeliyiz. Dilimize ve dinimize sahip çıkmalıyız. Gelenek ve göreneklerimizi sürdürmeliyiz. Milli kültürümüzü korumak için çaba göstermeliyiz. İkinci sorumuz için de şu cevabı verebiliriz. Milli mücadele günlerinde yaşasaydınız, vatanımızın kurtuluşu için hangi alanlarda ne yapmak isterdiniz, neden demiş. Milli mücadele yıllarında yaşasaydım vatanım için her şeyi yapardım. Atalarımızın yaptığı cephelerde savaşır ve onlara destek verirdim gibi cümleler kullanabilirsiniz. Tabii kişisel cevaplarınızı da ekleyebilirsiniz bu cümlelere. Evet, ikinci üniteyle ilgili değerlendirme çalışmalarımız bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.